Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok üzücü bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Maalesef ki arkadaşlar galiba evet ee, galiba arkadaşlar Roblox hesabım silinmiş. Ve arkadaşlar şu anda o kadar uğraştığımız tüm emekler, Murder Mystery mi dersiniz, Flee the Facility mi dersiniz, her şey, tüm emeklerimiz ve tüm uğraşlarımız silindi arkadaşlar. Yani galiba arkadaşlar Roblox'a çok çok uzun süredir girmediğim için e, hesabım silinmiş o olabilir arkadaşlar. Veya Roblox'a bir güncelleme gelmiştir ve tüm hesapları silmiştir. Yani şu anda arkadaşlar bambaşka bir hesap kurdum. Ee, şöyle bir karaktere sahibim arkadaşlar. Keşke eski karakterim olsaydı ama arkadaşlar maalesef ki onun kıyafetlerini arkadaşlar bulamadım. Hepsi paralı olmuş arkadaşlar. Şu anda bambaşka bir karakterle, bambaşka bir hesapla karşınızdayım arkadaşlar. Yani şu an çok üzgünüm. Hani arkadaşlar çok fazla üzgünüm yani. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz, her şeyim silindi. Bakın arkadaşlar, hatta burada kol güreşimiz arkadaşlar vardı. Bu arada tüm ilerlememiz arkadaşlar sıfırlanmış. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şunu da oynamak istiyorum arkadaşlar. Rainbow Friends Chapter ikiyi. Ama arkadaşlar e, tabletim arkadaşlar kaldıramıyor. En ufak bir fırsatta arkadaşlar oynamaya çalışacağım. Ama tabi hesabımın silinmesi abi çok sinirli. Yani neden siliniyorsun ki abi? Yani ben <sighs> arkadaşlar tüm ilerlememiz, tüm uğraşlarımız sıfırlandı arkadaşlar. İnanılmaz. Yani Doors oynuyor. Yok arkadaşlar, çok fazla ilerlemiştik Doors'ta. Çok iyiydik. Çok iyi ilerliyorduk. Ama her şey de silinmez ki be kardeşim. Yani her şeyimiz silinmiş arkadaşlar. Yani tamamen hesap sıfır. Şu anda sıfır.
Hani arkadaşlar, her şeyi galiba en baştan başlayacağız arkadaşlar. Hepinizden çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Belki de arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra farklı bir video çekerim o güne özel. Tabi siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Evet. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.